Sistemi ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
Bu sistemi, Barkomatik sistemini yaklaşık 4,5 yıldır kullanıyorum.
Barkomatik sistemi. Eski cihazlardan beri kullanıyorsunuz.
Tabii eski cihazdan ilk çıktığı günden beri kullanıyoruz sağ olsun sizin sayenizde. Tabii şey değiştikçe, sistem değiştikçe daha da bir güzel oldu şimdi, çok güzel. Kullanıyoruz, memnunuz.
Size herhangi bir servis konusunda bir sıkıntı yaratılıyor mu veya bir
Hayır. Allah razı olsun. Biliyorsun abi, bizim gece bir sıkıntımız olmuştu. O da bizim yapmış olduğumuz bir hatalardan dolayı elemanların gece saat 10.30 gibi bir şeydi galiba yanılmıyorsam.
kaçtı saat geçti değil mi?
Evinden rahatsız ettim sağ olsun. Allah razı olsun.
Yok, rica ederim, rica ederim, rica ederim.
Geldin. İzmir'den bir de buradan değil yani. İzmir'den gece saat 12.30'da geldin. İşimizi gördün.
Cihazları yeniledik falan, değiştirdik hemen.
Cihazları yeniledik. O gün bayağı da bir verimli geçmişti. Şeyimiz, alışverişimiz olmuş sağ olsun. Allah razı olsun.
Biz de sayenizde bir sürü yere referans olduğunuz için satıyoruz.
Tabii birçok arkadaşa, birçok kişiye tavsiyede bulunduk. Arkadaşlarımıza söyledik. Arkadaşlarımız kullananlar memnun.
Şunları da alsın.
Onlar da iyiler. Yani sıkıntıları yok.
Bu sigara zam mı geldi?
Memnunuz açıkçası.
Çok teşekkür ederim.
Sistemde memnun. Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.